Herkese merhaba, ben ReemBey. Girişi yapmayı unutmuşum lan dedim, bu videoda bir şey eksik, bir şey eksik. Sonra kaydı durdurup tekrar başlatmak zorunda kaldım. Yine bir solo ranked videosu ile beraberiz. Ama ondan öncesinde şöyle bir operatörüne banlayalım. Clash banı vereyim. Defanssız villadayız. Konuşmaya başlayayım. Çünkü arkada önemli olan ne var abi? Arkada önemli olan yeni operatörümüz var. Biliyorsunuz ki en sonki videoda Kızıl Soygun'dan bahsetmiştik. Bu sefer de operatörün özelliğine dair bir tane video paylaştılar. Şöyle hemen bir videoyu izleyelim. Operatörümü alayım. Ben yine Twitter'ımda ve Instagram'ımda paylaştım. Aşağıda açıklamalar kısmından yine oradan erişip konu hakkında söz sahibi olabilirsiniz. Ya da zaten gördüğünüzü düşünüyorum. Çünkü bu tarz şeyler çoğu oyuncunun gözünden kaçmıyor. Kaçıranlar varsa direkt gidip oralardan bakabilir. Yine Rainbow'un kendi sayfasından da bakabilirler. Villa haritasındayız. Defanssız. Mute ile başlayalım. Jammer'larımı vesaire yerleştireyim. Yeni gelecek operatörün adı Flores. Nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Tam Flores diye yazılıyor.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Muhtemelen Flores diye okunuyordur diye tahmin ediyorum. Bir de operatörün 4 tane patlayan drone olacak, 2 tane patlayan drone olacak tarzında küçük küçük söylentiler mevcut. Ben söylentilerden ziyade biliyorsunuz ki Rainbow'un resmi yayınladığı şeyleri takip ediyorum. O yüzden sadece onları bildiğim için öyle konuşacağım bu video.
OpFor located a bomb.
Bir trailerını izleyelim. Trailerını izledikten sonra birkaç konudan bahsedeceğim.
10 seconds remaining.
Hatta önümüzdeki sezon oyunu domine edebilecek mi?
Down to 5 seconds.
Operatör güzel olabilecek mi? Bunlardan bol bol bahsederiz diye tahmin ediyorum.
OpFor has located a bomb.
Bizimkiler çok fazla konuşuyor karşı takımla beraber. Reinforce vesaire de atmamışlar. Neyi tartışıyorlar bilmiyorum ama Twitch Rivals'ta karşılaştığım Mercy'yu aynı şekilde çoğu Ranked videosunda beraber oynadığımız sunucu bir abimiz var karşımda. Onunla vesaire tartışıyorlar. Neyi konuşuyorlar anlamış değilim. Kimse reinforce yapmadığı için ben yapıyorum.
What's his KD?
Kaç tane reinforce attım?
How is he cheating?
Videoyu izleyemedim. İzletemedim, kusura bakmayın.
Oo, buradan rush atmışlar.
Sophia dead.
Kill! Kill!
Oh.
Kill!
Sesleri çok yüksek.
Nice!
I'll res, I'll res, I'll res. I'll res.
Sesleri o kadar yüksek ki yine yani küfür edeceğim artık ya gerçekten.
Cover.
Bir de bağırıyor ya, kudurasım geliyor o anda.
One.
Neyse, bunlar olayına baksınlar. Çünkü çok konuşuyorlar. Konuşan adamı sevmiyorum oyun içerisinde. Boş konuşanı. Bir şu videoyu izleyelim. Maçı bence kazanacağız zaten.
Jaeger, you want to see me peek, bro? Okay, never mind.
Getting the job done often requires a creative approach.
One hallway. Long.
That's where I come in.
Outside.
Bir de adam o kadar şey ki yani cosplay'i o kadar yapılabilir ki geldiğinde belki cosplay'ini yapabiliriz.
Nana dead.
Operatörün muhabbeti şu. Patlayan drone'u olacak. Zaten videoda da gösteriyor drone'unu nasıl kullandığı vesaire ama bunun hakkında birkaç şey söylemek istiyorum.
Is this low or low?
Bildiğimiz normal drone'un haricinde bir mekaniği olabilir. Yani mesela Twitch drone'u zıplatılamıyor. Bu drone zıplayabilir. Ya da
I take your injured.
drone'u bir defa kullandıktan
Oh fucking guys, quiz here.
I take your injured.
sonra tekrar o drone'a geçmeme gibi şeyler olabilir. Çünkü aslında üzerinde bomba taşıyan bir drone'dan bahsediyoruz. Thatcher, Twitch, Kali bu tarz operatörlere alternatif olarak kullanılabilecek bir operatör olur. Sadece merak ettiğim söz konusu şey, Mozzie onu hackleyebilecek mi? Mute Jammer'ına yaklaştığında yine patlatılabilecek mi? O tarz güzel sorular aklımda mevcut. Ama lakin tabi daha test server'a gelmedi. Daha tam açıklanmadığı için bu tarz küçük şeyleri bilemiyoruz. Bundan dolayı tam bir söz sahibi olamıyoruz ama yine de pazar gününe kadar bol bol fikir üretebiliriz. Eğer bir fikriniz varsa operatör ile ilgili ya da şurası şöyle olabilir, burası bu tarz bir etki yapabilir tarzında bir düşünceniz varsa aşağıda yorumlarda bol bol konuşabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki ben çoğu yoruma bakıyorum. O şekilde sohbetimizi, muhabbetimizi yaparız. Bence 6. yıl güzel bir yıl olacak ki bu gelen operatör de özelliği bakımından Aruni, Melusi ve bu şekilde operatörlere tekrardan biraz önem vermeye başladıklarını düşünüyorum ben.
10 seconds left. Down to 5 seconds.
En azından operatörün mekaniği hakkında kafa yorduklarını düşünüyorum ki bu güzel bir şey.
Keep an eye out for OpFor attempting to defuse the bomb.
Bunların hiçbirini yapmamış olsalardı
Ranked bot.
benden ADS istiyor adam.
OpFor located a bomb. Protect it.
Bakı vurduk. Aşağıya atladı adam. Biz bir 90'yi koruyalım. Bir de drone'a bakayım, belki bir şey görebilirim. Yok. Bir tanesi astronomi window'da. Burada bekleyebiliriz ya. Çok büyük bir problem değil. Drone falan yok muhtemelen çevremde. Doğru adamı mute'layarak elimden gelen en güzel şeyi yapmış oluyor. Artık mute'luyorum ya. Ay gerçekten boş boş bağırıp çağıranlar olursa böyle mute'luyorum.
OpFor last stop standing.
Kafa açıyorlar çünkü. Daha günün ilk maçı. Kafamın açılmasını istemem. Güzel.
OpFor eliminated. Mission successful.
Çok büyük bir roam yapmadık zaten. Takım iyi de çok konuşuyorlar. Yani acayip çok konuşuyor adam. Adamı ben bir de yazısal olarak da tutacağım. Şimdi şöyle küçük bir detay vereyim. Bu önemli bir detay olacak hepimiz için. Bu patlayan drone çıkma muhabbeti bir şekilde sızdırılmıştı. İşte operatörün hangi ülkeden olacağı, nasıl olacağı vesaire bunlar sızdırılmıştı. Dolayısıyla düşününce Türk operatör de gelebilir. Olası var. Ama zaten bunu konuşup tartışmaya hiç gerek yok. Pazar gününe şurada çok az bir süre kaldı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Pazar günü bunlar gösterilecek.
Önemli konu ise şu. Pazar günü ben yayında olacağım. Arkaya işte Rainbow'un resmi Twitch hesabını açarız. Daha sonra önde biz de kendimizce çevirimizi yaparız, konuşuruz. Operatörleri görürüz. Operatörü daha doğrusu. Harita rework'ünü görürüz ya da gelecek haritayı görürüz. Gelecek yenilikleri görürüz. Bir de hangi ülkeden gelecek operatörler, onları görmüş oluruz.
10 seconds to insertion.
Hep beraber bakarız. Dediğim gibi pazar günü olacak bu.
5 seconds and counting.
Cumartesi değil, yani yarın değil. Pazar günü olacak.
Op 4 has located a bomb.
Tabi bu videoyu siz yayınlanır yayınlanmaz izliyorsanız cuma günü yayınlıyor olurum.
Be ready for hostile action.
Yarın değil, pazar günü olacak. Saatini vesaire başlamadan önce ben duyururum. 12 PM diyordu. Ona göre hesaplamaları yapar. Yayınımıza geçeriz zaten. Oo, takım free kill'ler alıyor. Biz de güzel güzel konuşuyoruz. Valla çok iyi oldu. Tam aradığım muhabbete denk gelmiş olduk.
Nice, bro. Oh no. Stop cheater.
Karşısı biraz sıkıntı ya. Bizim takımda hile yok bu arada.
Op 4, last stop standing.
Oh.
Your location has been compromised.
He's lit.
Op 4 eliminated.
GG, well played.
Mission successful.
Oh wait.
Güzel. Baktım adam tek kaldı. Bizim takımda iyi atlayayım dedim. Normalde çok fazla yapmayacağım şey ama şöyle istiyorsanız göstereyim. Adamların hile olup olmadığını yine buradan anlatayım, açıklayayım sizlere. Programın adı Tracker. Ara ara soranlar oluyor. Yorumlara gidip yazanlar oluyor. Ben <laughs> söylüyor olmama rağmen hala yorumlarda yazıyorsunuz. Arkadaşlar Tracker diye arattığınızda çıkacaktır. Sol üstte TRN diye de aratırsanız muhtemelen çıkacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden yorumlara gidip yazmanıza hiç gerek yok. Hani zaten söylüyorum ben. Haberiniz olsun.
Buradan analiz yapacaksınız. Mesela bizde 3 tane diamond var. Bir tane plat var. Plat 287 maç atmış. 90 level diamond var, 205 maç atmış.
We need to locate a bomb.
Yani bu kadar maç atıp Ubisoft'un banlamama gibi bir olasılığı artık yok. Minimum 60, 70, 80 maçta banlanıyorlar. Ha tabii ki daha yukarısı banlanmadığı olmuştur. Onlar artık closet cheater. Yani göstermeden hile yapanlar oluyor. İşte duvar arkasını izliyor, çaktırmadan oynuyor gibi. Karşıda da zaten sunucu var. Rainbow'un resmi sunucu oyuncusu var. O olunca doğal olarak diğerlerinin hile olma olasılığını hiç hesaba katmıyorsunuz yani, anladın mı?
10 seconds before insertion.
48 maç atmış, 332 level gibi. Yani bu tarz analiz yaparak kişilerin hile mi değil mi diye öngörü oluşturuyorum bu tarz programlarda.
5 seconds before insertion. A bomb must be located and defused.
Her iki takımda da hile yok. Zaten bu maçtan ziyade yeni operatörün trailer'ı yayınlandığı için düz şey yapmayayım dedim. Hani düz operatörü gösterip videoyu kapatmamak istediğim için ranked videosuna girmek istedim. Güzel de oldu. Ben de arkada ranked atmış oldum. Ya, bu tarz olmasını daha çok seviyorum. Çünkü hem konuşuyoruz hem oyun oynuyoruz. Öyle dümdüz boş konuşunca ben sıkılıyorum. Yine IQ ile Hot Breacher'ımız yok ama yine de görevimi yerine getirmek istiyorum IQ ile.
Oh, nice shot, mate. Ash, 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 Ash.
Derken önümde adam varmış.
Get this Melusi, and I can go inside. Get this Melusi, I can go inside.
Çok güzel. Mozzie in library. Be careful.
I need this Melusi gun, and I can go inside.
Defuser.
Get Melusi, get Melusi.
Be careful, one downstairs. Mozzie in library. Just one inside, guys.
Cover the defuser.
I told you.
One friendly operator remaining. Op 4 last stop standing.
Alacak gibi eli ha. Aynen öyle. Karşıdaki adam böyle peeklerse
Op 4 neutralized.
Too easy for too easy.
alır yani. Good job, guys. Evet. Çok konuşmadan çok hızlı biten bir ranked maçı oldu. Güzel de oldu. Zaten dediğim gibi bu videonun önemli olan kısmı operatörün tanıtıldığını söylememdi. Zaten başlığa vesaire de koyarım operatör ile ilgili. Düşüncelerimi paylaşmak istedim.
Aynı şekilde operatörün detaylarından söz etmek istedim. Bu nedenle bu tarz bir video çekip arkada da ranked oynayalım dedim. Battle Pass'in bitmesine 3 gün kalmış. 3 günün sonunda hala kasamadıysanız yapabilecek bir şey yok. Çünkü yani main hesabımı %100 yaptım. Üstüne ben main hesapta oyunda oynadım. Üstüne geldim de Smurf'ümde oynadım. 53'te birikmiş. Hani çok daha kolay kasılıyor. Geçmiş zamanlarda da kolay kasılıyordu ama hani 100 level'ı gözümüzde ilk başta büyütmüştük ama öyle çıkmadı. Gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde kasılıyor. Flores. Şöyle bir toparlayalım. Daha sonra videoyu bitirelim. Flores adlı operatör gelecek. Yeni yılın 6. yılın ilk operatörü. Patlayan drone özelliği olacak. Muhtemelen tahminimce 2 speed, 2 armor bir operatör olur. Zaten bunların detaylarını pazar günü göreceğiz. Pazar gününden sonra canlı yayının tekrarını ben YouTube'a yine direkt o gün ya da ertesi gün yüklerim. Çünkü önemli. Kaçırırsanız da çok endişelenmeyin. Muhtemelen bilginiz olur. Cumartesi günü Funny Moments videosu gelecek. Pazar günü de herhangi bir video gelmez. Muhtemelen sabahına duyuru videosu atarım. İşte yayındayız, paneli görüyoruz tarzında. Daha sonra paneli hep beraber inceleriz. Operatörü hep beraber görürüz. Yeniliklerden konuşur, söz ederiz. Ardından pazartesi günü ya da salı günü muhtemelen test server gelir. Test server'a geçeriz. Operatörü deneriz. Yeniliklere göz atarız. Daha sonra böyle böyle yavaştan 6. yıla artık yavaştan değil hızlı bir giriş yapmış olacağız. O yüzden bu hafta sonu biraz buralarda olmaya çalışın. Kaçırmak istemiyorsanız tamamen sizlere kalmış. Evet krallar, herhangi bir sorununuz varsa, herhangi bir anlamadığınız bir şey varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Yine dediğim gibi maçı içerisinde de söylediğim gibi operatör hakkında herhangi bir bilgiye sahipseniz, sohbet muhabbet etmek istiyorsanız yorumlarda katılıp benimle ya da diğer YouTube'daki insanlarla konuşabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Artık bir sonraki videoda, bir sonraki Rainbow videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.